DyorEX Kripto Para Borsası'ndan herkese merhabalar. Ben Emre Yıldız. Bugün yirmi sekiz Kasım Cuma günü bir kripto analiz programımızda tekrardan sizlerle birlikteyiz. Haftanın son işlem gününde kripto para piyasalarında tekrardan bir canlanma yaşandı ve anlık olarak Bitcoin fiyatı doksan bin dolara geçmeyi başardı. Bundaki en büyük etkenlerden bir tanesi de özellikle e, Fed'in yakın zamanda bir faiz indirime gideceğine dair beklentilerin şu an içerisinde piyasada artmasıyla birlikte E, bu da pozitif bir yansıma yaratarak fiyat seksen beş bin dolar bantlarından doksan bin dolar bantlarına çıkmayı başardı ve şu an içerisinde pozitif etkisini de sürdürmeye devam ettiğini söyleyebiliriz. Ve özellikle bu tarz olumlu gelişmeler aldığımız sürece piyasaya nasıl pozitif yönde etki ettiğini de tekrardan görmüş olduk. Yani bu süreçte artık pozitif etkenlere ihtiyacımızın olduğunu net bir şekilde belirtmiş olalım. Özellikle bugün içerisinde, yani zaten haftaya açıklanacak artık ama E T F'lerdeki pozitif sermaye girişleri de almaya başlayabilirsek artık buradaki pozitif etkiler iyice artmaya devam edecektir. Fiyat noktasında ise önümüzdeki hafta ve pozitif bir açılışla beraber güzel bir yükselişe tekrardan yüz bin dolar bantlarını aşan bir Bitcoin fiyat hareketini görmüş olacağız. Şimdi analiz tarafına gelecek olursak, ilk olarak Bitcoin'de analiz yapacak olursak anlık olarak şu an doksan bir bin dört yüz seksen bandında işlem gördüğünü söyleyebiliriz. Özellikle buradaki Fed'in faiz indirim beklentileri piyasaya yansımasıyla beraber güzel bir canlanma yaşadığını belirtebiliriz. Ve burada artık teknik açıdan şunu değerlendireceğiz. Yavaş yavaş artık Bitcoin'in bu etkiyle beraber, bu rüzgarla beraber doksan dört bin bandını aşmasını bekleyeceğiz. En azından artık buradaki düşüş senaryosunu tamamen geçersiz kılması için doksan dört bin bandını aşmamız gerekir. Aksi takdirde e, bu fiyatın altında kalmaya devam etmesi bile şu an içerisinde tekrardan risk teşkil ettiğini söyleyebiliriz. Yani buradaki pozitif yükseliş evet güzel ama şu an içerisinde e, piyasadaki bu riski tamamen ortadan kaldırmış değil. Bunu da net bir şekilde belirtelim. Eğer doksan dört bin dolar seviyesini aşmayı başarabilirse hem günlük periyotta e, artık önümüzdeki hafta net bir şekilde şunu da öngörebiliriz teknik açıdan. Haftaya pozitif bir açılışla yüz bin dolar bantlarını zorlayabilecek bir Bitcoin fiyat hareketiyle karşı karşıya kalabiliriz. Ethereum tarafına gelecek olursak, Ethereum tarafında özellikle e, zaten e, pozitif yansıma öncesinde başlamıştı ama özellikle bu son yükselişe beraber çok büyük bir tesir etmediğini söyleyebiliriz. Yani birazcık daha fiyatın böyle üç bin iki yüz dolar bantlarına etki yaratmasını bekliyorduk ama maalesef Ethereum'daki bu fiyat hareketindeki zayıflık halen devam ettiğini söyleyebiliriz. Ethereum'daki bu zayıf hareketlerin en büyük sebeplerinden bir tanesi de E, kurma, kurumsal sermaye girişlerindeki E T F çıkışları maalesef Ethereum'da büyük oranda çıkışlar yaşanması doğal olarak fiyat açısından da e, negatif yönde etki ettiğini söyleyebiliriz ve zayıf, güçsüz bir şekilde hareket etmesi bile şu an pozitif anlamda bir e, katkı sağlayamadığını söyleyebiliriz. O yüzden eğer Ethereum E T F'leri tarafında da eğer e, sermaye akışlarını güzel yönde pozitif ve yüksek oranda alabilirsek Ethereum tarafında da artık buradaki pozitif e, fiyat hareketini de net bir şekilde görmüş olacağız. Ama e, bundan, e, bunun dışında, yani bu olayın dışında normal teknik açıdan değerlendirecek olursak da üç bin yüz dolar bandını aşmasını bekleyeceğiz tabii ki de. E, çünkü yavaş yavaş üç bin dolar barajından uzaklaşması lazım. Çünkü hala üç bin dolar barajına yakın olması Ethereum'daki düşüş riskini devam ettirdiğini söyleyebiliriz. Yani biz şu an içerisinde üç bin dolarda ne kadar uzaklaşırsak bizim için o kadar iyi olacaktır. Bunu da bu şekilde değerlendirmiş olduk. Ve Optimus tarafına gelecek olursak Optimus tarafında ise şu an negatif bir fiyat hareketiyle devam ettiğini söyleyebiliriz. Özellikle yaklaşık dört beş günlüktür. dört beş günlük periyotta pardon. Pozitif bir görünüm sağladığını söyleyebiliriz ama buradaki mum hareketlerine bakacak olursak mum hareketlerinin çok zayıf olması maalesef fiyat açısından da istikrarlı olmadığını söyleyebiliriz. Yani şu an içerisinde Optimus tarafında net bir şekilde şunu söyleyebiliriz ki güçlü bir mum kapanışı görmediğimiz sürece buradaki olası bir yükselişler tatmin edici olmayacaktır, kalıcı da olmayacaktır. Bunu da net bir şekilde belirtelim. Ve buradaki yine en büyük etkenlerden bir tanesi de iki yüz otuz altı Fibo seviyesi, yani o da yaklaşık kırk sente tekabül ediyor. Yani bu seviyeyi aşması halinde artık yavaş yavaş yükseliş senaryolarını tekrardan konuşabiliriz ama bu seviyenin altında kalması bile, hatta bu seviyeyi de geçelim. Ya buradaki mum hareketlerine bakacak olursak mum hareketlerinin de çok zayıf olması e, Optimus tarafında maalesef e, zayıf bir görünüme sahip olduğunu ve şu an içerisinde düşüşe karşı direnç gösteremediğini net bir şekilde görebiliyoruz. Yani her an düşüş görebilecek, düşüş yaşayabilecek bir yapıda olduğunda e, kısa olarak belirtmiş olalım. Ve son olarak da render tarafına gelecek olursak render tarafında ise şu an içerisinde artık psikolojik bir baraj noktasında, o da bir nokta seksen bandı. E, yavaş yavaş zaten o seviyeleri de aşmış durumda ama çok yakın bir seviyede olması burada da aynı şekilde risk teşkil ettiğini söyleyebiliriz. Render tarafında özellikle düşen bir trend oluştuğunu net bir şekilde görebiliyoruz. O da on dört Ekim'de başlayan ve şu an içerisinde on dört Ekim'den bu yana düşüş trendini devam ettiren render'ın artık yavaş yavaş bunu, bu düşüş trendine son vermesi lazım. Bu da son vermesi için burada oluşabilecek en önemli faktörlerden bir tanesi de iki nokta seksen seviyesini net bir şekilde aşması lazım. Yani burada oluşabilecek yükselişler yine evet burada en azından düşüşü geçersiz kılacaktır ama iki nokta seksen bandını aşmadığı süre boyunca, buradaki düşen trendi kırmadığı sürece E, geçersiz hale kılmadığı sürece buradaki render tarafındaki yükseliş beklentimiz hep e, düşük kalacaktır. Yani daha ağırlıklı olarak düşüş yönlü hareket eden bir render e, fiyat hareketini görmüş oluruz. En azından kısa vadede olsa bile e, şu an içerisinde ilk e, ana hedefimiz iki nokta on dolar seviyesi ve sonrası iki elli. En önemli seviyelerden bir tanesi olan da iki seksen bandını aşması artık yavaş yavaş bir yükselen trendi oluşturur. Ve bu yükselen trendle beraber render tarafında üç dolarların üzerinde bir fiyat hareketine tekrardan geçmiş olacağız. Bunu da bu şekilde değerlendirmiş olduk. Analiz programımızın da sonuna gelmiş bulunmaktayız. E, son olarak ise sizlerin de merak ettiği altcoin'ler varsa yorumlara belirtirsiniz. Bir sonraki yayın, yayınımızda sizlerin için de, sizler için değerlendirmiş oluruz. Bugünlük bizden bu kadar. Bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.